Merhabalar. Bugün kalorifer kazanı bakımı ve temizliğini yapacağız. Öncelikle kazanın içindeki külü komple temizlemeniz gerekiyor. Şu gördüğünüz iki tane vidayı sökmeniz gerekiyor. Eğer ki bu alt kısmı temizlemezseniz fan üflemesi azalacaktır. Bu da kömürünüzün veya peletinizin yeterli yanmamasına neden olacaktır. Yani ayarını ne kadar oynarsanız oynayın, kömürünüz veya peletiniz yeterince yanmayacak. Şu içeride kömürün yandığı odacık var. Bunun üstündeki delikleri temizlemeniz gerekiyor. Bu delikler gördüğünüz gibi bazıları kapalı. Bunu temizlemenin de en kolay yolu elinizde bir çivi yardımıyla ya da bende şu an kaynak makinesi elektrotunun ucu var. Şu şekilde şu delikleri teker teker temizlemeniz gerekiyor. Şu içerideki gördüğünüz demirleri çıkartmanız gerekiyor. Hepsinde bir tane vardır. Tamam. Bizimki hem odun hem kömür yakma özelliği var. Şunların üstüne odun koyuyoruz. Sizinkinde bu olmayabilir. Direkt şu, şu hazneyle burası vardır. Bir sonraki iş biraz güç gerektiren bir iş. Şu şekilde. Bunu zaten her taraftan bulabilirsiniz. Şu şekilde iktirerek sokmanız gerekiyor.
Biraz güç gerektirdiği için sizi kenara bıraktım oraya. En sona çıktıktan sonra şu boşa çıkar. En sondan sonra tutarak geri doğru asılmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an bu boru temizlendi. Dikkat etmeniz gereken şey, bunu içeri soktuktan sonra geri çekemezsiniz. Teller döndüğü için geriye doğru asılamazsınız. Sonuna kadar iktirip ondan sonra geri çekmeniz gerekiyor. Sona kadar iktirin. Sondaki, o sondaki boşluğa, hazneye düşüyor bu. Ucundaki. Oradan başlayarak ters dönmüş bir saniye. En sona giderek en sondan temizleyerek gelin şu şekilde. Şimdi sıra geldi arkadaki hazneyi açmaya. Şu şekilde. Şurada gördüğünüz gibi iki tane kelebek var. Şunları pense yardımıyla çevirirseniz elinize döner zaten bunlar. Şu şekilde. Şu şekilde. Bir beze dökerseniz şu şekil. Ondan sonra bunları silebilirsiniz şu şekilde.
Çubukların temizliği bittikten sonra şu şekilde çok iktirmeyin. Şöyle sıfırında bırakmanız yeterli. Evet. Kazanımızın rutin bakımı bu kadar.